Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlarım, sizlere limit yayınlarının A Y T genel denemelerinden gayet kaliteli sınav ayarında bir max min problemi çözeceğim. Arkadaşlar, genelde bu max min problemlerinde sıkıntı çektiğinizi biliyorum. Bununla ilgili de elime böyle kaliteli sorular geçtikçe sizlere paylaşacağım. Sorumuz gayet kaliteli, sınav ayarında. Hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Günde K litre su verilen bir bitkinin altı saatlik uzama miktarı F K şeklinde verilmiş, fonksiyon şeklinde. on santim olarak dikilen bitkiye toplamda on litre su verildiğinde bitkinin boyu en az kaç santimdir? Arkadaşlar bakın, bir günde K litre. on litreyi kaç günde? Basit bir oran orantı. Bir günde K litre ise on litreyi kaç günde? Değil mi? Bir günde K litre, on litreyi kaç günde bu adam verir? Hemen burada içler dışarı çarpımı yapıyoruz. İstediğim değer buradan ne geldi? on bölü K günde geldi. Tamam. Bu bir. İkincisi altı saatlik uzama miktarı verilmiş. Ben bu altıyı dört ile çarparsam yirmi dört saat. E yirmi dört saatte bana neyi verecek? Bir gündekini verecek. Önce bir gündekini bulayım. Bir gündekinden on bölü K gündekine geçmesi kolay. Dolayısıyla ben burayı komple ne yapmam lazım? dört ile çarpmam lazım, değil mi? Çünkü altı saatteki buysa altı çarpı dörtte bir gündekini bulurum. Dolayısıyla ben burayı dört ile çarparsam K üzeri dört bölü on beş gelir. Bakın dördü tek tek içeri dağıtıyorum şu şekilde. Tek tek dağıtıyorum. K üzeri dört bölü on beş. Eksi dört ile çarptım. K küp bölü iki artı dört ile çarptım. iki kere üçten altı K kare bölü beş mi gelir? dört ile çarptım. on iki bölü on. Sadeleştirdim. altı bölü beş. dört ile çarparsam dört ile yirmi birbirini götürür. üç K bölü beş gelir. Bakın bu bir gündeki uzama miktarı. Bir gündeki. E bana ne lazım? on bölü K gündeki. O zaman ben bu ifadeyi bir de ne yapmam lazım? on bölü K ile çarpmam lazım. Yani şurayı komple bir de neyle çarpmam lazım? Çarpı on bölü K demem lazım. on bölü K ile K üzeri dört bölü on beşi çarparsam şimdi beşe böldüm iki, beşe böldüm üç. K'ları sadeleştirdim. iki K küp. Güzel. Eksi K küp bölü ikiyi çarpalım. ikiye böldüm. ikiye böldüm beş. beş çarpı K'lardan biri gitti. K kare. on bölü K ile altı K kare bölü beşi çarpalım. beşe böldüm. beşe böldüm iki. iki kere altı. on iki. K'ların bir iki. on iki K. K'lar gitti. beşe böldüm. beşe böldüm iki. Burası da altı geldi. İşte burası on bölü K gündeki uzama miktarı. Arkadaşlar ben buraya başka bir fonksiyon diyeyim. Mesela H K fonksiyon diyeyim. Bu H K fonksiyonu on bölü K gündeki Uzama miktarını veren uzama miktarını veren fonksiyondur. O zaman ben şimdi arkadaşlar şimdi sorunun köküne bakayım. Verildiğinde bitkinin boyu en az. Bitkinin boyunun en az olabilmesi için uzama miktarının da en az olması lazım. O zaman uzama miktarını veren fonksiyonun birinci türevini sıfıra eşitlersem bu olayı bitiririm. Yani h türev k'yı bulmam lazım. Türevini aldım. üçü başa düşürdüm. E, üçler gitti. iki k kare geldi. ikiyi başa düşürdüm. on k. K'nın üzerindeki biri başa düşürdüm. Artı on iki. altının türevi sıfır. Eşittir sıfır. İki tarafı ikiye böldüm. K kare eksi beş k artı altı eşittir sıfır. K'ya k, üçe iki, eksi eksi. Buradan k'nın bir kökü üç, bir kökü de ne geldi arkadaşlar? iki geldi. Hemen tabloya yerleştirdim. Türevin kökleri birden fazla gelirse hemen tabloya yerleştirin arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar türevin kökleri. Artıyla başlamış en büyük derece teriminin katsayısı artı, eksi artı. Bakın fonksiyonum artmış, azalmış, artmış. Peki şurası yerel max, burası yerel min. Bana ne lazım? Yerel min noktası. Çünkü en az istiyor. üçtür. K eşittir üç için en az olan neyi bulurum arkadaşlar? Uzama miktarını. Dolayısıyla bitkinin boyunu en az bulmuş olurum. Peki K eşittir üçün nereye yazacağım? Fonksiyonun orijinaline. on bölü K gündeki uzama miktarını veren fonksiyonun orijinaline. Onu da yukarıda göstereyim. iki bölü üç çarpı üçün küpü yirmi yedi eksi beş çarpı üçün karesi dokuz artı on iki çarpı üçten otuz altı artı altıdır. üçe böldüm, üçe böldüm. dokuz, dokuz kere iki on sekiz. on sekiz eksi, eksi beş kere dokuz kırk beş artı otuz altı artı altıdır. on sekizden kırk beş çıkardınız. Eksi yirmi yedi artı otuz altı artı altı. Eksi yirmi yedi artı otuz altı neyi verecek bana? dokuzu verecek. dokuz artı altıdan ne geldi? on beş santim uzama miktarının en küçük değeri. Peki bitkinin boyunu istiyor. Bitkinin başlangıçtaki boyu ne arkadaşlar? on santim. on artı on beş santimde uzadı. En az ne oldu arkadaşlar? yirmi beş santim olmuş oldu. Cevabımız ne geldi? E şıkkı geldi. Umarım buradaki çözüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.